Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'lerdeki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler 13 Eylül'e kadar geçerli olacak. Ayrıca bir alanı bir bedava kampanyaları da var. Eğer ihtiyacınız varsa sizler de Şok Market'lerden temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak yumurta fiyatlarındaki indirimi göstermek istiyorum. Şok Marketlerdeki bir koli orta boy yumurtanın fiyatı indirime girdi ve 13 Eylül'e kadar geçerli. Şöyle Anadolu Çiftliği markasının yumurtası. Biliyorsunuz ki artık marketlerde yumurta fiyatları 119 lira oldu. İndirimli hali şu an Şok Marketlerde 99 lira. Güncel patates ve soğan fiyatlarına bakalım ne kadarmış. Soğanın kilogram fiyatı 11 lira 90 kuruş. Patatesin de kilogram fiyatı yine 11 lira 90 kuruş. Mis markasının yarım yağlı toz peynirleri de indirimde. Şöyle bunlar da 1 kilogramlık. Fiyatları da 220 liradan 179 liraya inmiş. Yan tarafta da hemen tam yağlı olanı var. Aynı peynir 1 kilogram. İndirimli değil ama fiyatını göstereyim sizlere. 239 lira. Ve yine 13 Eylül'e kadar geçerli olan bir fırsat göstermek istiyorum. Mis markasının tam yağlı taze kaşar peynirleri. Bunlar da 700 gram. Fiyatları da 159 lira 13 Eylül'e kadar. Yarım yağlı sütlerde indirimde, tam yağlı olanlar maalesef indirimde değil. Onların fiyatları 29 lira 75 kuruş. Yarım yağlarda 13 Eylül'e kadar geçerli indirime girdi ve fiyatları 23 lira 50 kuruşa indi. Lia markasının çizgi yeşil zeytinleri de indirime girmiş. Bunlar da yine 13 Eylül'e kadar geçerli. Şöyle gördüğünüz gibi 400 gramlık kavanozlardan. Geçen hafta tüm zeytinlerde indirimler vardı. Bu haftaki indirimlerde şöyle birkaç liralık indirimler, gördüğünüz gibi fiyatı 67 lira 13 Eylül'e kadar. Ayrıca Şok marketlerde yerli muzların kilogram fiyatı da indirime girdi ve 49 lira 90 kuruşa indi. Ama burada olmadığı için sizlere gösteremiyorum. Eğer ihtiyacınız varsa Şok marketlerden karşılayabilirsiniz. Bizim Vatan markasının garnitür konservesindeki indirim hala devam ediyor. Şöyle bunlar da 560 gram. Fiyatlarından 19.90'a indi. 13 Eylül'e kadar geçerli. Ve Anadolu Mutfağı markasının Osmancık pirinçleri de indirime girdi. Bunlar da şöyle 2,5 kilogram. Fiyatları da 109 liraya indi. Burada ise Tursin markasının toz deterjanları var. Bunlar da 4,5 kilogram. Leylak bahçesi kokuluymuş. Bunlar da indirime girdi ve fiyatları 149 liraya indi. Şimdi de Şok marketlerdeki bir alanı bir bedava kampanyalarına geçiyoruz. Burada Bioblast markasının sarımsaklı şampuanları var. Bunlar da bir alanı bir bedava kampanyası var. Bakalım fiyatı ne kadara geliyor. İkili alımlarda fiyatı 119 lira 90 kuruşa geliyor gördüğünüz gibi.
Ve First markasının sakızlarında da bir alana bir bedava kampanyası var. Şöyle bakalım, naneliler var. Gördüğünüz gibi zaten ikili olarak paketlenmiş. Bu şekilde ikili fiyatı 25 liraya geliyor. Bir de şöyle karpuzlu olanları var. Bunlarda da yine aynı kampanya var. İkili alımlarda yine fiyatı 25 liraya geliyor. Ayrıca şöyle Olips markasının şekerlerinde de bu kampanya mevcut. İkili alımlarda da fiyatı 14 liraya geliyor. Son olarak sizlere terliklerdeki indirimleri göstermek istiyorum. Bu indirimler mağazalara göre farklılık gösterebilir ama şöyle sizlere fikir olsun. Bakın mesela bu sepetten ne alırsan 39,90'mış. Şöyle terlikler var. Kışlık terlikler bu şekilde pomponlu. Bunların fiyatları 39,90. Şöyle. Şöyle çocuk ayakkabıları var. Bunlar da 39,90. Şöyle ev pandifleri var. Tabi numarasını bulursanız bu şekilde sandaletler var. Şöyle yine ev terliklerim. Bunların hepsinin fiyatı 39 lira 90 kuruş. Şöyle yan tarafta da yine indirimde olan terlikler var. Şunlar mesela. Bunlar da bantlı terlikler 54,95'e düşmüş. Bu şekilde çeşitleri var. Şöyle aşağı tarafta da yazlık terlikler var yine. Bunların da fiyatları 69,95'e inmiş. Şöyle mesela fiyatları hepsini indirime girmiş. Bunlardan 64,95'e inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.